Finans olarak görmüş olup maalesef herkes cahil cesaretiyle, ben dahil herkes bir kitap yazmış bulundu.
Edebi bir kaygıdan ziyade ticari kazanç sağlamak amacıyla yazıldığını düşünüyorum.
Teşekkürünü ettiğin yanlış yapanlara da intikam nasıl alınır, asıl sen onu söyle bana demişsiniz. Ben hiç almadım, bilmiyorum. Soğuk soğuk da yemedim kendisini. Zeytinyağlar soğuk yenir bizim evde sadece.
Artık tweet atar gibi kitap basılıyor. İnternette dolanan hikayeler anında roman oluveriyor. Sosyal medyada fenomen olan yazarlar edebiyatımızı nasıl etkiliyor?
2-3 sözcüğü yan yana getirdikleri zaman ve insanlar tarafından beğenildiklerinde kendilerinin iyi bir yazar ya da şair olduklarını düşünüyorlar.
Bu meslek öyle alelade insanların falan ortaya çıkıp da ben de yazarım diyebileceği bir meslek değil. Böyle bir meslek grubu değil.
Örneğin kitap fenomeni ol. Mesela kitabı okumana gerek yok. Kitabı koydun, yanına bir kozalaktır, cevizdir, bir fincandır. Bak kahve demiyorum, fincanı koy yeter.
Yazarlık yolunda ilk adımlarını atan çaylak bir yazarım. Cahil Cesareti iki kitap yazmış olmak o dönemde hoş görülebilir fakat şu an için çok tasvip edemeyeceğim bir durum.
Açıkçası yeni kitapları çok okuduğum söylenmez ama eski kitapların nimetlerine hala yararlanıyoruz.
Yaşar Kemal mi? Yaşar Kemal sana ağır gelir hayatım. Bana bile ağır geliyor. O hep böyle Çukurcuma'da efendim pamuk işçileri, pamuklar, acı çekenler, emekçiler bunu anlatıyor. Gerçek edebiyatçı bu. Evet.
Son yıllarda çıkan kitapların edebi bir kaygıdan ziyade ticari kazanç sağlamak amacıyla yazıldığını düşünüyorum.
Çok yaşlı değilim ama önceden okuduğumuz şeyleri hatırlıyoruz. Şimdi okuduğumuz şeyler. Aslında şu an bir şey okumuyor gibiyiz.
Günümüz Türk Edebiyatı'nda da özellikle yeni yetme yazarların iddialı bir şekilde bir şeyler ortaya koyabildiğini ve koyabileceğini sanmıyorum.
Çoğu edebiyat eleştirmeni ya da yazar bu konu hakkında konuşmak istemiyor.
Bir edebi eserin değerini artık ne kadar bilindiği, ne kadar duyulduğu sağlamıştır. Artık insanlar bir kitabı okumak için ya bir dizi sahnesinde görmek istemektedir. Bir sosyal medya fenomeni tarafından adlandırılmak istenmektedir.
Bence yeni edebiyat eserlerinin en büyük sorunu orijinallikten uzak olmaları, geçmişten kopamamaları, özellikle üretmekten çok tüketime yönelik olmaları.
Zambakların saflığındaki sevgiler uzaysal enginliklerde yeşerir. Hiçlikler hepliklere dönüşünce algısal imgelemler gerçeklikle buluşur.
İlk kitabım 2015 yılında, ikinci kitabım ise 2016 yılında neşretmiş bulundum.
Ait olduğumu düşündüğüm, yaşamak istediğim yüzyıllara doğru nasıl bir yolculuk yapılacağı fikri üzerine kafa yorduğumda bunları yazmaya başlamışım. Önce öyküler, sonra kısa roman denemeleri şeklinde işte lise yıllarında ya da üniversitenin ilk dönemlerinde aslında edebiyat dünyasına biraz böyle girdim.
Kapısını çaldığınız kişi sizi hacdan annesi gelmiş gibi karşılamıyorsa, gözlerinde ışık, dudağında gülümseme yoksa, bir de üstüne niye çaldın kapıyı der gibi bakarsa bir daha o kapıyı çalmayın.
İyi bir yazar olabilmek için her şeyden önce çok iyi bir okur olması gerektiğini unuttuklarını görebiliyoruz.
Yeni yetme yazar olduğunu düşünen, yazar olduğunu iddia eden insanların kitaplarını, eserlerini rağbet gösterilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
21. yüzyıl Türk Edebiyatı'nı genel çerçeveden bakacak olursak eğer, geçmişe nazaran nicelik olarak arttığını, nitelik olarak ciddi kayıplar verdiğimizi söylemek mümkündür. Günümüz yazarlarının kültürel birikimleri, eğitim seviyeleri ya da hayata bakış açıları. Bunların hepsi yazdıkları eserleri etkilemekte.
İçimdeki bu hasretini faydasız kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle?
Finans olarak görmüş olup maalesef herkes cahil cesaretiyle, ben dahil herkes bir kitap yazmış bulundu.
Edebi bir kaygıdan ziyade ticari kazanç sağlamak amacıyla yazıldığını düşünüyorum.